Susalım. Aman ilişkiler bozulmasın Çin'le. Yaptıkları işkenceyi görüp de susalım. Ben Müslümanım, ben Türk'üm demesin kimse. Ticaret bozulmasın bilip de susalım. Bebeklerin derisinden krem yapılır. Orada Müslümanların kanı içilir. Her gün bir kadına tecavüz edilir. Başlarına gelenler kader deyip de susalım. Anne karnındaki cenini çıkarırlar. İnsan değiller, şeytanlıkta yarışırlar. Hayvanları diri diri kızartırlar. Aklım almıyor. Vicdanınız sızlamıyorsa susalım. Ne cami kalmış orada, hepsi meyhane. Ne namaza izin var, her an çilehane. Ev, ev değil sanırsın hapishane. Kaçışın ölüm olduğunu bile bile susalım. Bu halde yaşamaktan bıkmış olacak ki soruyor. İntihar etsek günah olur mu diye. Bize ne oluyor? Cevap verin bana. Doğu Türkistan'ı kim duyuyor? Elimizden çok şey gelir de bizler ne gelir diye susalım. Bizler ne gelir diye susalım.